Çoluk çocuğumuzdan şikayet ediyoruz. Varlığı da imtihan, yokluğu da imtihan çocuğun. Şimdi biz burada ebeveynler olarak, anne ve babalar olarak gelin bir şeyin muhasebesini yapalım. Gerçekten yürekten ızdırabını çektiğimiz şeyleri mi çocuklarımızdan istiyoruz? Yoksa bazen çok da ızdırabını çekmediğimiz şeyleri mi çocuklarımızın üzerinde görmek istiyoruz? Testini yapmak çok kolay. Sen bir babasın, sabahın erken saatlerinde helal lokma kazanmak için evinden dışarıya çıktın. Akşama kadar ter döktün, helal bir kazançla evine dönme ızdırabıyla inledin. Sen çok büyük bir iş yaptın. Bunda hiçbir itiraz yok. Ama eve geldiğin zaman eşinle, çoluk çocuğunla ne kadarlık bir zaman geçirdin? Eve geldiğin zaman bile çocuğunun yüzüne baktığın dakikalar kaç dakika? Elindeki telefonu bırakmayıp da o telefonla ilgilendiğin zaman dilimi ne kadar? Televizyonla, sosyal medyayla geçirdiğin zaman ne kadar zaman? Eşinle, evlatlarınla, çocuklarınla, kızlarınla geçirdiğin zaman ne kadar? Biz babalar olarak bazen şu yanlışı yapıyoruz. Eğer camiye attıksa çocuğu tamam, mesuliyetimiz bitti. Vallahi böyle bir şey yok. Sadece camiye göndermekle, Kur'an kursuna göndermekle, bir yerlere emanet etmekle, iyi bir okula göndermekle mesuliyetimiz yerine gelmiyor. O sadece bizim vazifemizin bir parçası. Biz bu işin derdini yüreğimizde çektiğimiz zaman, anneler için bir şey söyleyeyim. Şu günlerde çok zor sabah namazı. Senin evladın 15 yaşında. 5 senedir aslında namaz onun üzerinde bir mükellefiyet olarak gidiyor. Sabahın erken saatlerinde eğer uykuda kalıp okula gitmediği zaman senin halin nasıl? O gün sabah namazı geçmiş gitmiş, senin halin nasıl? Eğer sabah namazı geçmiş, sen onun ızdırabını çekmiyorsan ama okula geç kaldığı için ortalığı velveleye veriyorsan, demek ki bu şey senin yüreğinde tam anlamıyla bir dert haline gelmemiş. Eğer dert haline gelseydi o dert senin yüreğini yakacaktı ve o dert sana iş yaptıracaktı, bir şeyleri ortaya koyacaktı. Onun için biz İslam'ı gerçekten dert olarak anlamadığımız zaman bazı şeyler bizim hayatımıza gelip sahabenin etki verdiği kadar vermeyecek ve sadece ve sadece konuşup duracağız.